Hastaneden direkt hastaneden direkt çıkıp geldim. Böyle oldu. İnşallah bir şey olmamıştır ya adama yani. Hani üzüldüm yani böyle bunu görünce. Oturup da işte seyrediyorum. Hani nasıl olmuş, nasıl olmamış diye. İnşallah bir şey olmamış.
Peki durumu nasıldı? Bir bilginiz var mı ona dair?
Vallahi durumu şu an hiçbir bilgim yok ya. İnşallah diyorum ya bir şey olmamıştır ya. Ben hiç yani ailesine Allah şifa versin. İnşallah geçmiş olsun ya.
Bariyer izin verirse çeker. Bariyer bırakmazsa zor çeker. Kız şey gelsin işte. Keskin.